Merhaba sevgili öğrenciler. Bağışıklık sistemi ile konu akışımıza devam ediyoruz. Bağışıklık nedir? Bağışıklık kişinin vücudunun hastalık etkenlerine karşı kendini savunması. Bu savunmada görev alan yapıların tamamı da bağışıklık sisteminiz olarak adlandırılır arkadaşlar. Vücudumuzun hastalık etkenlerine karşı göstermiş olduğu direnç, bağışıklık. Bu direncin ortaya konulmasına görev alan yapılar da bağışıklık sistemimizi oluşturur. Arkadaşlar, hastalık etkenlerine karşı gösterilen bağışıklık ikiye ayrılır. Doğal bağışıklık ve kazanılmış bağışıklık. Doğal bağışıklık süreci hastalık etkenini tanıma, vücut içine girmesini engelleme ve vücut içine girerse de hızlı tepki vermede görevlidir. Doğal bağışıklık iki savunma hattından oluşur. Birinci hattın görevi hastalık etkenleri içeriye giremesin. Kimler var bu hatta? Deri var, mukoza var ve çeşitli salgılarımız var. Savunmanın ikinci hattı ise hastalık etkeni birinci hatta açıp aşıp da hücrelere, dokulara ulaştığı zaman onları yok etmek için mücadele eden savunmayla ilgili yapılar. Burada kimler var? Fagositoz yapan hücreleri görüyoruz arkadaşlar. Doğal katil hücreleri, interferon adı verilen özel uyarıcı proteinler, kompleman sistem elemanları dediğimiz kan plazmasında bulunan özel proteinler ve yangısal tepki olarak ifade edebiliriz. Sonradan kazanılmış bağışıklık ise belirli bir hastalık etmenini tanıyarak bu hastalık etkenine özgü uzun süreli cevap oluşturulmasını sağlayan bağışıklıktır. B lenfositler aracılığıyla oluşturulan sonradan kazanılmış bağışıklığa humoral sıvısal bağışıklık diyoruz. Vücut genelinde etkili rol oynar. T lenfositler aracılığıyla oluşturulan sonradan kazanılmış bağışıklık ise arkadaşlar hücresel bağışıklık olarak ifade edilir. Şimdi bunların detaylarını beraber görelim. İlk olarak doğal bağışıklıkla başlıyoruz. Ve doğal bağışıklığın birincisi savunmanın birinci hattı, yani fiziksel engeller. Arkadaşlar söylediğim gibi bunların amacı hastalık etkeninin doku hücrelerine ulaşmasını engellemek. Kimler görev arıyor? Deri. Hastalık etkenlerinin vücut içine girmesini engelliyor. Eğer derinizde bir kesik ya da yaralanma durumu söz konusu olursa o zaman hastalık etkenleri vücudumuza çok daha rahat girebilirler. Ter ve yağ bezleri, bunlar arkadaşlar deriye asidik bir ortam kazandırarak mikroorganizmaların vücut içine girişini ve üremelerini engellemeye çalışıyorlar. Burundaki kıllar ve mukus havayı filtreleyerek hava içerisindeki birçok hastalık etkeninin vücut içerisine girmesini engellerler. İkinci filtreleme olayı havayı soluk borusunun içerisinde gerçekleşiyor.
Siller ve mukus salgısı arkadaşlar havayı ikinci defa filtreleyerek hastalık etkenlerini tutarak dışarı atılmalarına yardımcı olurlar. Tükürük salgısı ve gözyaşı salgısındaki lizozim adı verilen enzimler birçok zararlı bakteri ve mikroorganizmayı parçalayıp yok eder, vücut içine doku hücrelerine ulaşmasını engeller. Ağız yoluyla alınan besinler mideye ulaştıklarında midede yer alan H C L, hidroklorik asit yine arkadaşlar birçok mikroorganizmanın, zararlı bakterinin parçalanıp yok edilmesini sağlar. Böylece doku hücrelerine ulaşmalarını engellemiş olur. Arkadaşlar hastalık etkenleri birinci hattı aştı. Artık doku hücrelerinize ulaştı. O zaman devreye savunmanın ikinci hattı girecek ve bu hatta görev yapan hücrelerden bazıları kim? Fagositik hücreler. Nötrofil, eozinofil, monositler, makrofaj adını verdiğimiz bağ doku hücreleri. Bunlar hastalık etkenlerini fagositoz yaparak lizozomlarıyla parçalayıp yok etmede görevli olan fagositik hücre grubudur. Arkadaşlar fagositik hücrelerden bazıları vücut genelinde dolaşarak hastalık etkenlerini bulup yok ederken bazıları da bazı önemli hayati organlarımızda sabit nöbetçiler gibi bekleyip oralarda savunmalarını yürütürler diyoruz. Doğal katil hücreleri arkadaşlar bunlar hastalık etkeni bulaşmış hücre ya da kanserleşmiş hücrenin zarında bir delik açıp hücrenin D N A'sını yok ederek, salgıladıkları maddeyle D N A'sını yok ederek hem hücreyi hem de hastalık etkenini ortadan kaldırıyorlar. Bu arada bunlar normal hücrelere dokunmazlar çünkü hastalık etkeni bulunan ya da kanserleşmiş hücrelerin zarlarındaki reseptör proteinlerde meydana gelen anormallikleri algılayarak normal hücreyle hastalık etkeni bulaşmış hücreyi ayırt edebilirler. Bu arada soru olarak karşımıza gelme olasılığı var. Unutmayalım. Doku nakillerinde ya da organ nakillerinde dokuyu ya da organı vücuduna transfer ettiğimiz bireyde doku uyuşmazlığı ya da organ uyuşmazlığı gözlenebilir. Bu duruma sebep olan hücre, savunma hücremiz hangisidir sorusunun cevabı yine doğal katil hücreleridir ki bunu engellemek adına organ nakillerinden sonra baskılayıcı ilaçlar kullanılmaktadır arkadaşlar. İnterferonlar vücudumuza hastalık etkeni virüs girdiği zaman Vücudumuzdaki savunma sistemini uyaran özel proteinler. Bunlara interferon adını veriyoruz. İnterferonlar uyarı mesajı verdiklerinde sağlıklı hücreler de antiviral proteinler üreterek virüslerin çoğalmasını engellemeye çalışıyor. Ayrıca fagositik hücreler devreye geçerek yine virüsleri yakalayıp yutup yok etmeye çalışıyorlar. Burada bir küçük detayımız var. Pratik bilgi kutucuğumuzda yine vermişiz. İnterferonlar virüsün türüne özgü değil. Yani hangi tür virüs vücudumuza girerse girsin sistem interferon denilen özel uyarıcı, haberci proteinleri üreterek sistemi, savunma sistemimizi harekete geçirir arkadaşlar. Kompleman sistem elemanları olarak adlandırdığımız kanda bulunan bazı özel savunma proteinleri var. Arkadaşlar bu savunma proteinlerinin hepsinin çalışma mekanizması aynı değil. Farklı biçimde çalışan proteinler var. Bazıları direkt hastalık etkenine saldırıp onu parçalayıp yok ediyor. Bombalar gibi, füzeler gibi. Bazıları hastalık etkenine yapışıp çökeltiyor. Fagositik hücreler gelip rahatlıkla onları yakalayıp parçalayıp yok ediyor. Bazıları da, bazı kompleman sistem proteinleri de hastalık etkenlerinin yüzeylerinde değişikliğe sebep olup hastalık etkenlerinin birbirine bağlanıp çökelmesine neden oluyor. Böylece yine fagositik hücreler onları kan içerisinde ya da dokuda bulup rahatlıkla arkadaşlar fagositik edip yok edebiliyorlar. Kompleman sistem yangısal tepki oluşumunda, alerjik tepkilerde ve kazanılmış bağışıklıkta da arkadaşlar görev yapar diyoruz. Buradaki son başlığımız yangısal tepki oluşması. Bir dokunun fiziksel ya da kimyasal olarak yaralanması veya dokuya hastalık etkeni bulaşması durumunda arkadaşlar yangısal tepki ortaya çıkar. Peki nedir yangısal tepki, nasıl oluşur? Örnekle açıklayayım isterseniz. Bir böcek sizi ısırdı. Böcek sizi ısırdığı zaman arkadaşlar ısırdığı bölgeye kendine ait toksinleri, kendine ait proteinleri bırakır. Sistem bu toksinlerin vücut geneline yayılmasını engellemek ister. O yüzden hemen mast hücrelerinden histamin denilen özel bir protein salgılanarak o dokudaki kılcal damarların geçirgenliği artar ve o dokuya yoğun bir şekilde kan pompalanır. Dokuya ulaşan kanın içerisindeki özel proteinler o hastalık etkeninin etrafını çevreleyerek onun diğer dokulara gitmesini engellemeye çalışır. Buna bağlı olarak o bölgede şişkinlik ve kızarıklık durumu, hafif de ısı artışı olur. Ardından da fagositik hücreler o bölgeye ulaşıp hastalık etkenini yok etmeye çalışırlar. Bu dönem süreci içerisinde o bölgede iltihaplanma gibi durumlar, kızarıklar ve şişkinlikler görülmesi gayet doğaldır. Bu olaya yangısal tepki adını veriyoruz.
Arkadaşlar, vücudunuza hastalık etkeni bulaştığı zaman tabii ki vücutta bir mücadele var. Bu durum bizim vücut ısımızın da yükselmesine sebep olacaktır. Vücut ısımızın otuz yedi ila otuz dokuz santigrat derece aralığına ulaştığı durumlarda insan vücudu halsizleşir. O yüzden kişi uyku durumuna geçebilir. Uyumak iyi bir durum. Çünkü uyku anında sistem enerjinin büyük bölümünü, gücünün büyük bölümünü savunmaya harcar ve hastalık etkenleriyle daha rahat mücadele eder. Yani otuz yedi otuz dokuz derece aralığı bizim savunma sistemimizin hastalık etkenleriyle daha iyi mücadele ettiği sıcaklık aralığıdır. Fakat bu rakam kırk ve kırkın üstüne çıkmaya başlarsa bizim için sıkıntı olur. Ee, havale dediğimiz durum ortaya çıkabilir. O yüzden bu durumda müdahale edilmesi ve kişinin ateşinin düşürülmesi gerekir diyoruz. Şimdi sırada kazanılmış bağışıklık olarak adlandırdığımız bağışıklık var. B ve T lenfositler tarafından oluşturulan bağışıklığa kazanılmış bağışıklık diyoruz. Ee, hastalığı geçirerek ya da benzer durumlarla hastalığın vücut tarafından, sistem tarafından tanınmasından sonra ortaya çıkan özgül savunmadır kazanılmış bağışıklık. Arkadaşlar, B lenfositler hastalık etkeninin çeşidine göre antikor adı verilen özel savunma proteinleri oluşturarak kan plazmasına aktarıp vücut genelinde savunma yaparlar. Buna humoral sıvısal bağışıklama diyoruz. B lenfositler ise arkadaşlar, T lenfositler ise direkt hastalık etkeni olan hücrelere saldırırlar ve hücresel savunma yaparlar. B lenfositlerin ürettikleri antikorlar hastalık etkeninin çeşidine göre değişir. Eğer hastalık etkeni vücudumuza ilk defa giriyorsa birincil yanıt olarak adlandırılan durum ortaya çıkar. Nedir bu durum? Yaklaşık bir iki hafta kadar önce vücut hastalık etkenini tanımaya çalışır. Sonra o hastalık etkenine özgü antikor üretilir. Hastalıkla mücadele edilir ve hastalık azaldıkça antikor da azalır. Bazen tamamen kaybolabiliyor antikor ama genelde belli oranda kalır. Eğer aynı hastalık etkeni tekrar vücuda girerse hemen antikor seviyesi artar. Çünkü tanıyoruz, beklemeye gerek yok ve hastalık hızlı bir şekilde yok edilir. Buna ise ikincil yanıt adını veriyoruz arkadaşlar. Evet, hücresel bağışıklık T lenfositler tarafından oluşturulur. Hastalık etkeni bulaşmış hücrelere ya da kanserleşmiş hücrelere T lenfositler direkt saldırıp onları yok etmede görev alırlar.
Kazanılmış bağışıklık iki çeşittir. Aktif ve pasif diye ayırıyoruz. Aktif bağışıklık ya hastalığı geçirme ya da aşılama dediğimiz yöntemle arkadaşlar hastalık etkeni olan antijenlerin kişinin vücudundaki bellek hücreler tarafından hafızaya kazınmasıyla elde edilen bağışıklığa aktif bağışıklık diyoruz. Bu arada aşıyla ilgili bir bilgi verelim. Aşı nedir? Aşı zayıflatılmış hastalık etkeninin sağlıklı bir insana verilmesi. Amaç kişinin vücudundaki bellek hücrelere o hastalık etkeninin tanıtılması, o hastalıkla ilgili antikorların belirlenmesini sağlamak. Pasif bağışıklık ise hastaya yapılan müdahale, serumla verilen antikor durumu. Hasta eğer hastalığı ağır geçiriyorsa o hastalıkla ilgili antikorlar serum yoluyla hastanın kan plazmasına enjekte edilir. Bir anda hastalıkla ilgili antikor seviyesi yükselir ve kişi hastalığı atlatır. Fakat hastalık geçtikten sonra antikorlar vücutta kalmıyor. Vücut onları bir süre sonra yok ediyor. O yüzden de pasif bağışıklık olarak adlandırırız arkadaşlar. Şimdi farklı bir konuya geçelim. Alerji. Nedir alerji? Alerjen olarak adlandırılan antijenlerin, yani başka canlılara ait proteinlerin vücudumuzu, e, proteinlerin vücudumuza girdiğinde vücudumuzun göstermiş olduğu tepkiye alerji adını veriyoruz. Alerjik reaksiyonlarda ne gibi belirtilerle karşılaşırız? Burnumuzda mukus salgısı artar, düz kaslarda kasılmalar olur, damarlarda genişleme söz konusudur, kılcal damar geçirgenliği artar, kızarmalar, kabartılar ve kaşınma gibi durumlar arkadaşlar ortaya çıkar alerjik reaksiyonlarda. Antihistaminik ilaç dediğimiz ilaçlar kullanılarak alerjik reaksiyonlar tedavi edilmeye çalışılır. Bir başka konu başlığımız burada otoimmün hastalıklar neler? Arkadaşlar otoimmün kişinin kendi bağışıklık sisteminin kendine yaratmış olduğu hastalıklar, saldırması sonucu oluşturduğu hastalıklar, bunlara otoimmün hastalıklar diyoruz. Çölyak, M S, romatoid artrit, lupus, tip bir diyabet gibi hastalıklar otoimmün hastalıklardan bazılarıdır diyoruz. Sorumuza bakalım bir. Aşağıdakilerden hangisi doğal bağışıklıkta savunmanın ilk hattında yer almaz? Arkadaşlar ilk hattın görevi neydi? Hastalık etkeninin içeri girmesini engellemek.
C seçeneğindeki yangısal tepki dediğimiz olay hastalık etkeni içeri girdikten sonra gösterilen savunmanın ikinci hattında yer alan doğal bağışıklık sürecini ifade etmektedir. A, B, D ve E seçenekleri ise savunmanın birinci hattında yer alan hastalık etkeninin içeri girmesini engelleyen bağışıklıkla ilgili müdahale olaylarıdır diyoruz. Evet arkadaşlar, bir başka sorumuz var burada. Beyin hücrelerinde oksijenli solunum sonucu oluşan karbondioksitin akciğerlerden dışarı atılmasını istiyoruz. Karbondioksitin izlediği yol. Beyin hücrelerinde oluşan atık madde beyin kılcallarından üst ana e, beyin toplar damarlarına, oradan üst ana toplar damara, üst ana toplar damar sağ kulakçık, sağ kulakçık sağ karıncık, sağ karıncıktan akciğer atar damarına, akciğer kılcallarından geçerken, o yüzden F E'nin önüne gelmeli, E ile F yer değiştirmeli. Alveollere geçer, alveollerden de nefes vermeyle beraber bronşçuklar, bronşlar ve soluk borusuyla vücut dışına gönderilir diyeceğiz arkadaşlar. Burada E ile F'nin yer değiştirmesi gerekir. Ve arkadaşlar geldik son sorumuza. Kan akış hızının en düşük olduğu damarlar, yani kılcal damarlardan bahsediyor. Kılcal damarlar için doğru olan bilgileri bulacağız. Kan ile doku arasında madde alışverişini sağlar, doğrudur. Sadece endotelden yani epitel dokudan oluşur, doğrudur. Ve vücutta toplam kesit alanı diğer damarlardan daha fazladır. Bu da doğru bir bilgi. Bu durumda E seçeneği doğru cevabımız olur. Evet arkadaşlar, bu dersimizle beraber dolaşım sistemi, bağışıklık sistemi konularını tamamlamış olduk. Bir dahaki dersimizde solunum sistemi konusuyla devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın.